Baktığımız zaman şu anda Türkiye'de ve Şanlıurfa'da özellikle böyle bir partiye, anavatana, e, özlenen bir anavatanı tekrar Allah'ın izniyle tekrar e, ön yüze e, çıkartacak ve Şanlıurfa'ya en iyi hizmet edecek partilerden biri Anavatan Partisi olarak. Çünkü şahsım olarak ve yönetimdeki arkadaşlarımızla birlikte Şanlıurfa'nın böyle bir hizmete, böyle bir halkla iç içe olan bir hizmete ihtiyacı var. Biz de yaklaşık e, Anavatan İl Başkanı Halil Aslan olarak iki yıldır partinin başındayım, il başkanı ve M Y K üyesi olarak. Çünkü Şanlıurfa'mıza Anavatan Partisi tekrar Allah'ın izniyle hizmetini en iyisini sunacağız. Elimizden ne gelirse sunmaya hazırız. Onunla ilgili e, çalışmalarımızı hızlı bir şekilde yapıyoruz. Anavatan Partisi de bitti diyenler, Anavatan bitmedi. Anavatan tekrar kaldığı yerde bin dokuz yüz seksen üç seksen dört yılların ruhunu tekrar yaşatmaya tekrar e, çalışıyoruz. Genel Başkanımız Sayın İbrahim Çelebi'nin önderiyle. E, çalışmalarımız Anavatan'la ilgili güzel bir çalışmalarımız var. E, elimizden gelen ve ilçelerimiz, başkanlarımızla birlikte güzel bir çalışmalar oluyor Türkiye genelinde şimdi. E, Allah'ın izniyle Anavatan Partisi seçime girecek. Seçime hazır bir partidir. Türkiye'de e, yarın seçim olursa Anavatan tekrar sandık başında ve e, tekrar mecliste iktidar, e, iktidar olacak bir parti, bir gücü var artık Allah'ın izniyle. E, İnşallah daha iyi olacak çünkü hizmetin, partilerin e, sınırı yok. İnşallah biz de elimizden geleni Şanlıurfa'ya, buradaki halkımıza çalışmalarımızı güzel bir şekilde e, tanıtmaya çalışacağız. İl ve ilçelerimize, e, kırsal yerlere kapı kapı dolaşıp Anavatan Partisi'ni anlatacağız. Böyle bir hizmetimiz olacak Şanlıurfa'ya, Urfa halkına. Biz sevdalıyız, Urfa e, halkı da Anavatana sevdalıdır. İnşallah birlikte güzel bir çalışmalarımız olacak şu anda. Olan, özellikle bir ay, bir, bir ayın içinde son olaylarda gündemde gelen, düşmeyen, dillerden düşmeyen e, intihar vakaları, bir ayda yaklaşık yirmi tane intihar oldu. Yani bunun önüne bir an önce geçilmesi gerek. Çünkü e, böyle e, insanlarımız, böyle kardeşlerimiz intiharlara falan bir sebebi var mı? Bunu araştırması gerek. Gerek devletimiz, gerek de burada böyle, böyle sayın valimiz, belediye başkanlarımız, milletvekilimiz bir araştırması gerek. Böyle e, kardeşlerimize, e, dostlarımıza yardımcı olmamız gerek. Bir sebebini falan bir bulmamız gerek. İnşallah bu intiharların vakası son olur. Bir an önce bir çözümü bulunur. İnşallah son olur. Diğer konumuz da özellikle başıboş gezen e, hayvanlar biliyorsunuz Şanlıurfa'da. Özellikle saray yönünde, e, Yıldız Meydanı, P T T'nin önünde e, gezenler. Bir an önce yetkilerin bu, bu, buna bir çözüm bulunması gerek. Yani çünkü Şanlıurfa'nın baktığınız zaman görüntü olarak çok e, Kötü bir görüntü. Bir an önce e, belediye belediyedeki görevli e, kardeşlerimizi bir an önce boş boş, boş gezen hayvanlarda bir önce şey yapması gerek. Bir önlemini almaları gerek. Diğer konuya da baktığımız zaman bu özellikle Şanlıurfa'da yoğun bir şekilde Suriyelilerle ilgili bir çalışma var. Çalışma Suriyelilerin bir çalışması Göç İdaresi. Göç İdaresi'nin önü, Göç İdaresi'nin önünde yoğun bir şekilde bir e, sıkıntılar yaşanmaya başladı. Kavga, gürültü, bir de pandemiyle dolayı. Bir an önce buradan e, Göç İdaresi'ne bakan Sayın Valiliğe falan yetkililerle bir an önce e, bir düzenlenmesi, fazla mesai falan yapılıp oradaki insanların e, bir mağdur olmamaları gerekir. Diğer konumuz da Profesör Doktor Mehmet Gülüm yeni e, atandı. E, hocamıza da buradan başarıların devamı dilerim. Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olsun. E, mensup arkadaşlarımıza gelen bizi ziyaret eden herkese teşekkürler.